Peki burada vücut ne yapıyor?
Kaç ya da savaş diyor.
Aynen. İkisinden bir tanesini yapacak. Yani parasempatikten seni çıkartıyor. Diyor ki bir alarm ve tehlike var. Kocaman bir adam eli silahlı ya da sopalı senin üzerine doğru geliyor. Bu adam sana bir şeyler yapacak diye sana bir sinyal veriyor. O zaman ne oluyor? Kalbin güm güm atmaya başlıyor. Kan damarların büzüşüyor. İşte ellerin terlemeye başlıyor. Dilin damağın kurumaya başlıyor. İşte bedensel bir takım sana tepkiler vererek bu otonom sinir sistemi seni sempatik sinir sistemini aktive ediyor. Yani alarm mod on olmuş oluyor. Peki alarm mod on olmuş olunca neler oluyor? Bedensel tepkilerimiz bunlar. Peki fiziken ne yapıyoruz? Fiziken burada yapabileceğimiz şey iki tane şey var. Ya kaçarsın ya da savaşırsın. Bu kaç savaşta nasıl oluyor biliyor musun? Eğer gözün yiyorsa o insanla savaşıp onu alt edebileceğini, yani avcı atalarımızı tekrar düşünelim.
Savaş.
Oradaki bir ayıyı gördü. Ayı bunun üstüne doğru geliyor, koşuyor. Şimdi bunu alt edebileceğini düşünürse
Yeterli teçhizatım var, alt edebilirim diyorsa yaşıyor.
evet savaşırsın. Eğer yok ben bu ayı beni yer diyorsan, yani bu İzbandut gibi adam beni öldürür diyorsan kaçıyorsun.